Kaçılarak
yüz yirmi milyon euroluk bir e, arıtma tesisi yapılacak oraya. Gerçekten büyük bir masraf, ciddi bir rakam.
çok ciddi bir rakam
E, evet, bu gecikme geçen dönem e, orada e, Antalya Büyükşehir Belediyesi defalarca Alanya Belediyesi'nden orada e, yer istemiş.
talep edilmiş.
Arıtmanın kapasitesini arttırayım, e, bir an önce burayı e, düzeltelim diye, ama e, Alanya Belediyesi o zaman ben buraya kültür merkezi yapacağım deyip e, o isteği karşılamamış.
Evet.
Onun nedeni buraya e, geldi. Bu yıl başımıza patladı. E, yalnız bu sadece önceki yılların da değil. Yani şimdi şunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Belli bir nüfusa göre yapılan Alanya arıtması e, yani otuz yıl içerisinde çoktan e, ömrünü tamamlamış durumda.
Evet.
E, o nedenle acil yatırım gerekiyor. E, bunu da işte inşallah ilk başta e, dört yüz elli milyon liralık bir yatırım yaparak e, kapasite arttırımı ve e, daha iyi bir arıtma sistemi haline getirmeye çalışacağız.